Çevre Ölçüyoruz 21 ile devam edelim. Yandaki şekil bir eşkenar üçgen ve iki kareden oluşmaktadır. Bu şeklin çevresi 168 santim ise eşkenar üçgenin çevresi kaç santimetredir? Bence çok güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü bana ne vermiş? Bu sefer şeklimin çevresini vermiş, değil mi? Ve nelerden oluştuğunu söylemiş. Kare, kare ve nedir arkadaşım burası? Eşkenar üçgen. Şimdi eşkenar üçgen ve karenin birleştiği yer, yani ikisinin ortak kenarı birbirine eşittir. Peki şurası arkadaşlar, değil mi? Bir karenin kenarı, bir kenarı buysa diğer kenarları da birbirine eşittir. Bakın diğer kare de aynı şekilde eşit olmak zorunda kaldı. Peki bu bir eşkenar üçgense ben şuradaki kenarının uzunluğunu biliyorsam veya bilmiyorsam diğer kenarlarla birbirine eşittir. Doğru mu? İşte bu kadar. Yani buradaki dışta kalan kenarlar arkadaşlar hepsi birbirine eşittir. Neden? Kare ve eşkenar üçgen olduğu için. Ama bu eşkenar değil de ikizkenar üçgen olsaydı işte işler orada karışırdı. Tamam mı arkadaşlar? Peki bu karenin çevresi kaç birimden oluşuyor? Ona bakalım. Bakalım şuradan yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplamda bakın 7 tane burada birimden oluşmuş. 7 tane ölçü var burada. Toplamları bunların 168 ise ben 168'i kaça böleceğim arkadaşlar? Tabii ki 7'ye böleceğim ki buradaki bir uzunluğun ben santim olarak cinsinden bulalım, değil mi? Kaç santim olduğunu bulalım. Konuşamadım. 168'i 7'ye bölersem. Ah çok güzel. 168'i 7'ye kafadan bölemedim. Yapacak bir şey yok. Yok yok böldüm de. 20 olsa 140. 24 sanki. Hadi birlikte yapalım. Aman hata yapmayayım da. Sonra bana oradan yok hocam hata yaptınız. Evet 1'de 7 yok. 16'da 7 2 defa var. 2 kere 7 14 çıkar. 6 2 8 aşağı indi. Evet 28'de 7 4 defa var. 24 doğru cevapmış. Birazcık kendime güvenseymişim. Burada bulurmuşum aslında. Bu 24 santim arkadaşlar neresidir? İşte buradaki her kenar 24 santimdir. Tamam. Bize ne soruyor? Üçgenin çevresini soruyor. Üçgen eşkenar üçgense arkadaşlar buradaki üç kenarda 24 santimdir. Doğru mu? Yani bunların hepsine 24 santim yazabilirim. O zaman uzatmadan 24 ile ben kaçı çarpmalıyım arkadaşlar? Üçgen olduğu için, üç kenarı olduğu için 24 ile 3'ü çarptım. 72 santimetredir ve bitmiştir. İşte bu kadar. Bence güzeldi soru. Ben sevdim. Değişik soruları daha çok seviyoruz biliyorsunuz. Hadi senin soruna bakalım arkadaşım. Evet. Hadi bakalım senin sorunda görüşelim. Doğru cevabı da yorumlara yazmayı unutmuyoruz bu arada. Her sefer söylememe gerek yok değil mi? Hadi 21'de görüşmek üzere.